Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuz. Profesyonel Lig birde hala lideriz. E, ligin bitmesine de iki gün altı saat kalmış. Vay, iki numara yetişmiş. Abi hemen kasmaya devam etmemiz lazım. Yoksa patates oluruz vallahi. Yetişmiş. Dün gece bayağı oynamış. Puanı da altı çarpı. Yani altı kat puanla oynamış. Hemen yükselmemiz lazım. Bakalım şampiyon bitirebileceğiz mi?
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bir kupa daha alabileceğiz mi bakalım.
Başlanan vuruşun süper güçle öne geçip rakibin...
Vay ulan ters yön yaptı be.
İşte gol!
Vay uyanı.
İşte gol! Gol! Aman Allah'ım, top nerede? Bu kez kafayla gol geldi.
<laughs>
Sub-Zero misali kale buzlandı. Büyük top.
Hop büyük toplattım golü be.
Büyük değildi ama gol yedi. Yerden sert vuruş.
Vay kerkeniz.
Kafasıyla vurdu. Skor iki iki. İyi vurdu. Güzel çıkardı. Adeta gole kalesini kapattı.
<laughs>
Mükemmel savunma.
Önce biraz yorayım dedim ama
Baktı ve şut tam doksana taktı. Çekişme had safhada.
şimdi buna değişik bir taktik yapacağım ben. Dur bakalım.
Adam golü var. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Çift gol.
Çift gol.
Çift golü bastı ve bu gol ikilik.
Evet, çift golü bastık.
Süper güçler hala var.
Aşırtma vurdum ama vay.
Hala skor değişebilir. İyi bir vuruş gelmedi. Kafayla şut çıkarıyor.
Pirana attım.
Yanlış anlamış olabilir mi?
Uzaktan kafa golü.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Bir uzaktan daha şut. Sekti kafasından he.
Havalandırdı. Maçı yarıladık.
Tuttu normalde de.
Her şey henüz bitmedi.
Bu da gol. Bu da gol.
Meşe yuvarlak.
Yıkıldı Gökhan.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Gökhan mı Hakan mı?
İyi vurdu.
Oo güzel. doksana taktı.
Kalesini gole kapadı. Üstten gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi.
Atabiliyor muyuz? Ulan be.
Acaba oyuncu kendi kalesine attı.
Yanlış zamanda zıpladık be.
Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu maç kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Kendi kalesine attı. <laughs>
Şansını kafayla denedi. Direkt geçit vermiyor.
Gol mü?
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Vay uyanı. Ulan aşırtma attı be.
Vuruşuyla gol geldi. İyi vurdu. Heyecanlı maçta son saniyeler.
Buradan veremeyiz bu maçı.
Güzel bir kafa vuruşu. Gole susamış gibi saldırıyor.
Boğa gibi saldırıyor. <laughs> Aldık.
Direkt son saniye hakem maçı bitirdi.
Patates ettik bunu da.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı.
Evet. Bunu geçtik.
Bu zor maç sona erdi.
Hadi bakalım. İkinci mi? Rachel. Buradan bizi takip eden bayan arkadaşlara çok selam olsun.
Maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Bakalım kim önce davranacak?
Vay kerkini. Vah.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Şöyle bir aşırtayım dedim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ulan kendi kalesine atar dedim ama atmadı be.
Kendi kalesini yokluyor. Havadan vuruş.
Bak.
Harika Kurtardı. Direkt geçit vermiyor. Allah'ım bu nasıl savunma?
Ulan be.
Gol geldi.
Biz atacaktık, o bize attı be.
Gol geldi. Havadan vurdu. Direğe çarptı.
Affetmem.
Temizledi. Her yer top. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Boş güçler olmadan şimdi ne yapacak?
Güçlerimizi engelledi ama kafa topuyla gol mü?
Ve yine kurtardı. Yine. Büyük kaleyle hayatının en kolay golünü atabilir.
Ulan atamadık be.
kırk beş saniyeyi geride bırak.
Vay, büyük kaleyle atacaktı.
Gol, gol, top tribünlerde.
Affetmem.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Bıyıklarını yolarım adamın, bıyıklarını. Seni kerkenes seni.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Çat. Vay uyanık.
Beraberlik için baskı var. Kafayla şut çıkardı.
Seni pirana seni.
Direkten döndü. Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşu geldi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Seyir zevki yüksek.
Vay kerkenes.
İşte gol.
Buna bir çift gol yapalım.
İşte büyük top basıldı.
<laughs>
Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Kafayla topu uzaklaştırdı. Ters yön özel gücü geldi. Ters yön gol getirdi.
Ters yönü bastık, golü attık.
Gol, gol, gol. Son saniyeler çok heyecanlı.
Vay ke.
Son saniyelerde gol.
Ateşli top çabuk.
Şimdi ateşli bir
Ateşli topla bastık ve golü çaktık.
Ağlar alev aldı. Kafasıyla vurdu. Maçta son anlar.
Ve ulan bir saniye kala attı be.
Oradan golü var. Düdükle birlikte maç bitiyor. Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir
Reşil çok şanslısın. Gel seninle bir rövanş yapalım. Bakalım rövanş yapacak mı bize? Rövanşa bastık. Yapmayabilir. Korkmuş olabilir. Korkmuş. Son anda attı zaten golü. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kim geliyor? Yakup Han doksan beş.
maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Kar gözlüğü yapmışsın kanki.
Zorlu doksan saniye başladı. Top direğe çarptı. Topu havada tuttu.
Oo.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Yakup Han çok güzel bir hareketti kanki.
Alttan vurdu ve gol.
Ama alttan atarız.
Alta doğru vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor.
Aynen öyle valla.
Maç çok hareketli.
Pirana gibi ne askeri.
Bakalım kim hata yapacak? Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Hop, bırak lan.
Direkt geçit vermiyor. Allah ne verdiyse savunuyor. Top ağlarla buluştu.
Alttan. Sana alttan atacağız golleri anlaşılan.
Sürerek oyun kuruyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Oyuncu zıplarken aldı süper bir gol.
O da bize alttan attı.
Müthiş karşıladı. Kafa vuruşu geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Maçı yarıladık. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belir.
Vay uyanık be.
Maç şimdi üç iki. Oradan golü var. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Fark bir.
Alttan attık. Şu çift golü atmam lazım.
Sürekli doksanı gör.
Vay uyanık.
Skor dört üç. Çift gol geliyor. Ters yön. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Rakibi sahasına bekliyor. Ceza sahasına doğru mükemmel bir gol.
Hadi be. Tuş basmadı. Ulan ne hale geldik ya.
Süper güçler hala var. Yerden gol peşinde.
Bak ya.
İşte bu kadar.
Öğren de gel diyor bize.
Alta doğru vurdu. Allah ne verdiyse sana, o nasıl bir şut?
Vay kerkene.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Maçın bitimine on saniye kaldı.
Ulan neymiş ya bu?
İyi bir vuruş gelmedi.
<laughs>
Topu direğin dibine, süper bir gol.
Vay arkadaş be. Bir tane daha atalım bari de beş olsun.
Gözler artık hakemde. Top ağlarla buluştu.
Patates etti bizi patates.
Ve son
Tebrik ederim ama kaleden ayrılmadan da oynanmıyor be Yakup bu iş.
golleri arka arkaya dizdi.
Biraz taktiksel oynamak lazım. Ercan Taner'in dediği gibi. Tabi herkese de saygı duyuyorum. Herkesin farklı taktikleri var. Kim bu? Oo, ruh adam.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bizden çok güçlü bu mesela.
Ve zorlu mücadele şimdi baş.
Ruh avcısını açmış.
Ve işte ilk gol.
Bak makara yapıyor bizde bak.
Topu kafasında sektiriyor. Ve şimdi bana kendi kalesine yuvarladı.
<laughs> Zaten yeneceğim zaten diyor ben bunu.
Ayağının içiyle vurdu.
Bak.
O kadar kolay değil dedi. Çivi gibi çaktı.
Ama bilmiyorum yani. Lambo belli olmaz bu işler.
Buradan golü var.
Ruh avcısı almış.
Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Ruh adam büyük kafa aldı.
Kaleye baktı ve şut. Küçük kale özel gücü kullanıldı.
Ama vay küçük. Ulan küçük kale yaptı. Vay kerkene.
üç bir.
Seni uyanık.
Sürekli doksanı görüyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Top direğe çarptı.
Seni uyanık seni.
Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu.
Tabii doğal olarak bizden çok güçlü olduğunu biliyor.
Gol, gol, gol. Yerden sert vuruş. Top ve topu doksana astı.
Ama biz de boş değiliz yani.
Artık kalan son kırk beş saniye. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var.
Vay kerkenes.
Gol geldi. Gol geldi. Yerden yuvarladı. Klon kaleci kullanıldı.
Aha klan kaleci yaptı.
Kafasıyla topu kaleye, top kayboldu. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Yol şaştı. Ceza sahasına doğru. Yok böyle bir gol.
Ulan be ters yön bastık, bala bak ya.
Hakem bir anda maçı çevirmeye yakın. Top neredeyse tribünlere gitti. Çivi gibi çaktı.
Baksana abi şuta baksana, oradan vuruyor ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. İyi kurtardı. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Toplar çoğaldı. Yerden gol arıyor.
Ulan be. Abi bu ruh avcısını çok güçlü yapmışlar ya.
Son saniyeler. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. İşte son düdük.
Patates et. Mahvolduk mahv.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Çok güçlüler denk geliyor.
Sinikobar.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Gel bakalım.
Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Vay kerke. Sinikobar ters yön yaptım.
Tercih top buz kesti.
Bak topu dondurdu.
Sahada çok şaşırtmalı bir gol.
<laughs> Havada topu dondurdu ama maalesef.
Top yağıyor.
Vay uyanı.
Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Bu tam bir pirana beyler.
Yukarıdan gol peşinde. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Güzel bir maç izleyebilirsiniz. Vaziyet alın. Ortalık karışacak.
Şansını üst taraftan deniyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Şansını kafayla denedi. Top dağlara taşlara gitti. Top direğe çarptı. Panter güçten engellendi. Şimdi ne olacak?
Güçlerimizi de engelledi. Vay kerkene.
Kafayı şut buz kaleyle kalesini buldu.
Bırak lan peşimi. Ulan attı be.
İşte bu kadar. Atak başlatmaya çalışıyor.
Kaleyi de sağlam alıyor ama affetmem reis.
Şimdi ve küçük kale kullanıldı.
Kuyruğunu koparırım adamın.
Süper kurtarış.
Kuyruğunu.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Uçağa özel uçan
Kendi kalesi. Ulan üstten attı be.
gol! Ve son işte gol!
Affetmem.
İşte gol! Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir.
Bak. Bir de dövüyor bizi bak.
Vücudunu siper ediyor adeta.
Kendi kalesine mi?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ulan basılı kaldı tuş be. Ulan tuş basılı kaldı, ben sana göstermem şimdi.
Havadan vurdu. Her şey henüz bitmedi. Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri
Çift gole bastım, yemedi be.
ceza sahasına doğru büyük top kullanıldı. Klon toplar kullanıldı. Golü üstten arıyor. Rakibi yerden atmaya zorluyor. İyi kurtar. Çift gol.
Çift golü bastık.
İki gol birden süper güç kullanıldı.
Çift golü bastık, kurtarmış olabiliriz kendimizi.
Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir.
Hadi bakalım.
Bu direğe yürekten
Gol kendi kalesine girdi.
istemeden kendi kalesine yolladı.
<laughs> Yıkıldı yıkıldı, patates oldu.
Rakibinin altından hakem maçı bitirdi.
Çift gol.
doksan saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu.
Evet. Bir maç daha yapalım.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Kafa topu ikide zorlu bir gol çok hızlı geldi.
Hop, bir vesikalık alabiliyor muyuz?
Süper güçte erken gol atıp her yer şahane gol.
Vay kerkene.
Neredeyse bütün toplar kalede. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Her şeyi kurtarıyor.
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Boğa, boğa, boğa ile güreşiyoruz maşallah. Gol mü?
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Vay uyanık.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Bırak lan.
Çok hareketli bir mücadele.
Ulan bırakmadı bize be.
iki bir. İyi vurdu.
Bu arkadaşı not alın. Bize lazım olacak arkadaşlar.
Kalesini gole kapadı. Gol geldi, gol geldi.
<laughs>
Yine alt tarafa doğru.
Ulan üstten attı be.
Golü şapka çıkar. Maç bol gollü başladı.
Ama sana bak ben neler yapacağım şimdi bak.
Yukarıdan gol peşinde.
Gece rüyalarına gireceğim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bıyığını keseceğim.
Oyuncuların hala kullandıkları süper güçler var.
<laughs>
Top ağlarda ve gol.
Affetmem reis.
Ceza sahasına doğru golü engelledi.
Yanlış anlama. Biz de üç onluk delikanlıyız yani.
Gol. Sihirbaz topu kaybetti. Maçı yarıladık.
Ulan görünmez top he.
Skor dört dört. Golü üstten arıyor. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Müthiş karşıladı. Topu sektiriyor.
Vay.
Süreli geçirip gözden kayboldu.
Vay kerkene.
Maçta son düzlük. Maçta ekstra süre kullanıldı.
Ekstra süre yaptı.
Acaba oyuncular son süper güçleri ters yön. Oradan golü var.
Ulan ters yönlü. Vay ker.
İyi kurtardı. Top bire top alev aldı. Ateşli şut.
Ulan ateşli top da işlemedi.
Gol. Çift gol.
Çift golü bastık, o da olmadı.
Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse.
Çok balık bir adam bu ya.
Şansını kafayla denedi.
Çok balık.
Heyecanlı maçta son saniyeler.
Şansımız tutmadı buna. Oo, bir tane daha atarsam.
Hangisi gerçek top? Ortalık.
Ulan be çok. Vay uyanık be. Çok balıksın.
Sayın seyirciler. Yerden gol peşinde.
Ama ulan o da goldü biliyor musun? İyi savaştı ama. Güzel. Bizi patates etti arkadaş. Tebrik ederim.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Oba, top ödülü. Yine bir tane elmas vermiştir bak. İzlediğiniz için arkadaşlar, bir sonraki e, Kafa Topu iki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen beğenip, yorum yapıp, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.